Gerçekten bugüne kadar oynadığım en iyi Friday Night Funkin' modu olabilir. Ya basamıyorum, basamıyorum. Oyun çok iyi ya, çok iyi, çok iyi. Vallahi bir saattir falan oynuyorum. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Fatik. Bugün sizlerle beraber yepyeni Friday Night Funkin' videosunda daha birlikteyiz. Bugüne kadar oynadığım en iyi Friday Night Funkin' moduyla birlikteyiz. Friday Night Funkin' Treasure Island modu. Hem de FNAF'la birleşik bir mod bu. Siz hiç bekletmeden videoya geçiyorum. Benim kanalıma aşağıdan abone olarak beni süper bir şekilde bedavaya destekleyebilirsiniz. Aynı zamanda videonun sonunda da son abone olanları bir liste halinde videoya koyuyorum. Oyunun tutorial'ı var. Tutorial'ı size oynatıyor başta. Böyle mecbur oynuyorsun başta tutorial'ı. Ve biraz fazla sesli, ben onu biraz kıstım. Options'tan kontrollerinizi kontrol edin diyor. Configure edin diyor. Tamam, onu geç kanki. Bunu boş ver. Şimdi tutorial'da ne gösteriyor bize? Bu oyun FNAF'la birlikte böyle karma yapmışlar. Treasure Island'ın bir karmasını yapmışlar. Space'le kamerayı kapatıyoruz. Shift'le ışığı kapatıyoruz. CTRL ile de böyle sessizce oturuyoruzmuş. Öyleymiş diyor bana. Bize ipuçları verecek. Belli ipuçları verecek. Kamerayı kapattığında şarjın çok azalıyor. Negatif Mickey'i görürsen kamerayı kapat. Solda çıktı. Bastım kameraya. Allah. Oo, bu modda bir elinle, aha yine geldi. Bir elinle notalara basıp diğer elinle Space'e, Shift'e ve CTRL'ye basman lazım. Yani tek elle oynamak gerekiyor. Oswald'ı görürsen de kamerayı kapat. Kapattım. Kamerayı kapayınca %5 şarjım gidiyor. Ama notalar... Aha. Şarkı söyledikçe power'ın, bataryan dolar. Pilim doluyormuş. Undying. Kafasız biri gelirse steal diyor. Şşş. Kafasız gelince sessiz duruyoruz. CTRL ile sessiz kalıyoruz. Bu gelince de sessiz kalıyoruz. Tüylerim diken diken oldu. Ama bu tutorial. Az sonra oyunun gerçeğine geçince sana bir tavsiye vereyim. Her zaman önce kamerayı kapatmaya odaklan, sonra diğerlerini yap diyor. Okey. Saat daha 2 mi? O kadar şey yaptık. Saat daha nasıl 2 olabilir?
Wow. Şu an sessiz olduğuna bakmayın. Normal oyuna geçince sesi çoğaltacağım. Bu bir korku modu sonuçta. Siz de sesi açın. Jumpscare yiyeceksek de... Aa, sessizken de basabiliyorum notaya. The Face gelirse ışığı kapat. Ama ışığı her zaman kapatma. Yani bunu bug olarak kullanma. O zaman bir daha açamazsın. Allah. Bu ne? O ne? Tüylerim diken diken oldu. Bit artık. Bit bit. Bit hadi. Allah. Üçlü gelince fena zor. Bu arada elim kolum birbirine dolandı. Yanıyorduk. Sana söyleyeceklerim bu kadar. Tamam. İpucu bu kadar. Tutorial'ı atladık mı o zaman? Geliyor mu canavarlar? Gelmesin. Gelme gelme. Gelme gelme. Arkada posterler var. Cactus Kid, Oswald, Mickey Mouse. Bunların posterleri var. Çok iyi. Of. Kabul etmiyorum. Tam tutorial'dı bu. Oy. Tamam. Hadi geçelim. Night 5. Sesi çoğalttım. CTRL Shift Space. <clears throat> Karanlıkta fazla durma diyor. <clears throat> Işığı kapattığın zaman karanlıkta fazla durma yoksa be.
3, 2, 1, go!
Bu arada bu modu oynamak isterseniz de kesin oynayın. Çok eğlenceli. Çok iyi. Mod çok iyi. Çok iyi. Manyak yapmışlar. Kim geliyor? Saat daha 12. Daha yeni başladık. Çok gerildim arkadaşlar. Fena, fena çok gerginim şu an ama. Yanlış yaptım. Yanlış yaptım. Yanlışlıkla ışığı kapadım. Tamam. Neyse ki başlangıçta. Ama bunu ileride yaparsam be yandık. Heh. Çok şarjım gidiyor. Her kamerayı kapatmaya %5 şarjım gidiyor. Ya ama hayır ya. Nasıl çıktın oradan kanka? Come on, come on.
Ama elim ayağım böyle böyle oluyor.
2, 1, go!
Evet, ortam gergin. Bundan önceki yarışlarım size tamamen ölüm efektlerini göstermek içindi. Şimdi geç. <laughs> Işığı da kapattım. Daha gergin bir ortam yarattım fark ettiyseniz. Karanlıktayım artık. Kırmızı. Vallahi gidiyordum. Kanka sana ne yapacağız? CTRL. Sessiz. Hu. Tamam, elim ayağım birbirine dolanıyordu. Tam buradan. Fare. Tamam, sorun yok. Korkuyorum mu? Korkmuyorum. Hayır, korkmuyorum. Korkmuyorum. Dım dım. Dım dım. Korkmuyorum. Bu oyunun easy'si falan da yok ki yardım ardı. Kendi öyle bir tane var sadece sanırım. Hiçbir yerde ayar yoktu. Sadece Night 5'e tıklayıp giriyorsun. Beni sinir ettiler. Kafayı koyacağım vallahi. Çok geriliyorum ıslık çalınca. Islık çalınca çok gergin. Ama bu gerçekten bugüne kadar oynadığım en iyi Friday Night Funkin' modu olabilir. Hatta öyle belki de. Çünkü cidden komplike bir şey yapmışlar. Yani harika ya. Çok çok keyifli, çok eğlenceli. Korkan çıksın kasıyor. Korkan çıksın. Kasıyor. Gerildim. Korkmayın. Tamam, siz korkmayın. Ama sesi açın. Korkarsak da beraber korkalım. Bunu sakın sesi kısık izlemiyorsunuzdur bu videoyu umarım. Vallahi kaçırdım. Hem konuşup hem bunu oynayıp. Ha, olmuyormuş. Git lan buradan. Fare. Saat 2. Hadi. Saat 2 daha önce de geldim buraya. Hadi. Sessiz. Buradan fare. Mod çok iyi ya. Ama çok gergin. Müzikte de böyle bir ağlıyor muyum ben? Ne yapıyorum? İsyan ediyorum. Dıt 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 dıt. Git lan buradan. %50 şarjım kaldı, saat daha 2. Saat daha 2'de yarıya şarjım gitti.
Elim ayağıma dolaşıyor. Çok iyi, çok iyi. Çok iyi, çok keyif alıyorum şu an. Ama hep böyle bir size de olur mu bilmiyorum. Böyle bir tır titreme gelir ya böyle bir şeyden irkilince, korkunca. Öyle, hep öyleyim şu an. Sesi de bir tane fullledim sesi şu an. Notalara bakmıyorum ki. Notalara bakamam çünkü %22 saat 4 geçeceğim. Notalara bakamıyorsun. Canavarları notalar seni yakmıyor oyunda ama canavarlar yakıyor çünkü. Ama notalardan da şarj alıyorsun. %6, 7. Çok hata yapamam artık. Tek elle oynayınca da parmağın çok acıyor. %2 şarjım kaldı. Bir tane daha gelirse öleceğim. Hayır, nota gelsin, nota gelsin. Vallahi hepsine basacağım. Nasıl kurtuldum ben oradan? Aa, ışık kapandı. Şarjım yok saat 5'te. Yakalanmayayım. Canavar gelmesin, ne olur gelmesin. Gelmesin. Ya basamıyorum, basamıyorum şarjım yok diye.
3, 2, 1, go!
Bak. Tabii ki de bütün oyunu baştan size tekrardan bu videoya koyamayacağım için 20. denememde falan saat 5'e geldim tekrar.
Notalara artık bakamıyorum. Bakamıyorum notalara, bakamıyorum. Bir daha yanmamam gerek. Bir daha yanmamam gerek. Bir daha yanmamam gerek. Git buradan. %20 şarjım var. Çok iyi geldim buraya kadar. Bu oyun çok iyi ya. Çok iyi, çok iyi. Vallahi bir saattir falan oynuyorum. Çok keyif aldım arkadaşlar. Ve geçtim sanırım. Ölmeye devam ediyorlar hala. Bir de bu elde sağ taraftaki kapının yanında sus Amogus işareti var. Amogus posteri var. O daha öncesinde var mıydı bilmiyordum. Oh be! Başka bir gecesi yokmuş. Oyun bu kadar. İnşallah anında güncelleme gelir. Umarım hemen güncelleme gelir buna. Video izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer hak ettiğimi düşünüyorsanız şuradan benim kanalıma abone olarak beni süper bir şekilde bedavaya destekleyebilirsiniz. Şimdilik size görüşmek üzere diyorum. Kendinize dikkat edin. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu mod çok iyiydi ya. Vallahi bu mod harikaydı. Ben böyle söyleyeyim. Bugüne kadar harbiden en keyif aldığım Friday Night Funkin' oyunuydu. FNAF'la birleşik de aynı zamanda. Mükemmel olmuş. Çok iyi olmuş. Kesin oynayın bu modu. İlk kez böyle bir şey söylüyorum. Kesin oynayın çok güzel diye. Umarım keyif almışsınızdır. Şimdi sizi kanalın son aboneleriyle baş başa bırakıyorum. Bay bay.